Kardeşini sizinle, kardeşini tanıtacağım size. Şimdi kardeşini tanıtayım. O da önemli çünkü. Kardeş de çok önemli. Evet. Şimdi geliyoruz. Kardeşi de şöyle tanıtımı Instagram. Bu da e, hesabı o da gizliye almış. Uzman psikolog Gülşah Tekışık. Ancak hemen altında uzman klinik psikolog, psikolog Gülşah Tekışık. Hangisi tabii buradaki olduğu önemli. Klinik psikoloji ile ilgili olarak ne söyleniyor? E, klinik psikoloji bireyin zihinsel, davranışsal ve duygusal bozukluklarını inceleyen bir psikoloji dalıdır. Psikoterapi yöntemlerini sıklıkla kullanan klinik psikolojik araştırma, öğretim ve program geliştirme konularıyla uğraşmaktadır deniliyor. Böyle bir bilgi var. Ee, ama bu klinik psikoloji olmak için e, tıpla bir bağlantısı var mı onu merak ediyorum ama ben olduğunu düşünüyorum. Yanlış hatırlayabilirim. Hemen bakalım klinik psikolojinin e, tıpla bir alakası var mı gerçekten? Klinik psikolog olmak için üniversitelerin dört yıllık eğitim veren psikoloji bölümünde lisans dereceyle mezun olduktan sonra klinik psikoloji alanında yüksek lisans ya da doktora yapmak gerekir sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Klinik psikolog olmak için üniversitelerin dört yıllık eğitim veren psikoloji bölümünden lisans dereceyle mezun olduktan sonra klinik psikoloji alanında yüksek lisans ya da doktora yapmak gerekir. Bu kardeşin uzman Gülşah Tekışık'ın klinik imzasını kullanması e, Instagram hesabında bir aldatıcı, bir dolandırıcılık olduğunu altını çizmem gerekiyor. Çünkü neden mi? Vereceğim şimdi. Nereleri bitirmiş e, bu Gülşah Hanım, onlara bakacağız. Şimdi evet, yakında şey yapmıştık şöyle. Şöyle gelelim. Neler dosyası vardı çünkü Gülşah Tekışık'ın. Neler, hangi şeyleri bitirmiş? Bakın şimdi. Ee, uzman klinik psikolog yazıyor. Ee, ve e, bu uzman klinik psikologla ilgili nereyi bitirdiğine dair hiçbir bilgi yok. Bakın yakın Yakın Doğu Üniversitesi yüksek lisans klinik psikoloji okumuş. iki bin on yedi iki bin on dokuzda iki yıllık, ilginç, ilginç bir saniye bilgilere bakalım. Hangi yıl mezun olmuş? Onu da bakalım hemen kendisinden. Gelelim. Evet. Bu da ilginç bir şey. Bak bak uzman klinik. Gelelim. Yine Yakın Doğu Üniversitesi'nde okumuş. İlginç bir şekilde.
Şimdi fotoğraflarını göstereceğim. Aldığı diplomalarını da daha iyi göreceksiniz aslında. Şöyle gelelim. Bir saniye. Aldığı klinikleri göstermem gerekiyor. Onu bulmam gerekiyor. Buket Tekışık. Şöyle gelelim. Evet. Burada yok. Aldık. Evet. Şimdi bu e, Buket Tekışık aynı zamanda e, medyada kendisiyle ilgili paylaşılan fotoğrafların kaldırılmasıyla ilgili de bir dava açmış. Şöyle bir açıklama yapmış. Paylaştığımda ne bir hakim ismi, ne bunu savcı ismi var, ne de benim hakim ya da savcılarla bağlantım var. Beni takibe alabilirler, iletişim tespiti yapabilirler. Benim adliyede çektirdiğim şahsi fotoğraflarım bile paylaşıldı demiş. Algı yaratılmak isteniliyor demiş. Kardeşi de hesabı kapatıp hesabı kapatıp kaybolmuş. Şimdi orayla ilgili arıyorum. Asıl asıl olay burada olması gerekiyor. O bölümü yakalamam gerekiyor. Evet. Evet. E, klinik psikolojik yüksek lisans Gülşah yazmış. Psikoloji rehberlik ve psikolojik danışmanlık mezunları alıyor. Evet. Şimdi fotoğrafı burada kendisinin de. Bir saniye, bir şeyi yakalamaya çalışıyorum. Evet. Şimdi neler var? Hemen onu da vereyim ekrana. Ee, uygulanan terapi ekolleri Gülşah Tekışık'ın. Ee, bu o, kardeşinin sarışın hali. Bireysel danışmanlık, aile ve çift terapisi, oyun terapisi, cinsel terapi veriyor. Ben bu kadarını bile biliyorum, artık diğerlerini bilemiyorum yani. O E M D R nedir? Gerçekten bilgi sahibi değilim çok net bir şekilde. Ama bu uzman e, şeyin, bakalım nerede bu? Bulamıyoruz. Asıl öbür bilgilerini bulmam gerekiyor. Evet. Şimdi lisans ve sertifikaları var. Bilişsel davranış terapi eğitimi almış. Çok ilginç bir şekilde Girne'de, yani e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde okurken kardeş Tekışık, Gülşah Tekışık, e, aynı zamanda Türkiye'de de sertifikalar almış. Yani okul döneminde de yapılabilir mi yapılamaz mı bilmiyorum ama bunu da becermiş bir psikolog kardeşimiz.
Bakalım sizden gelen bir şey var mı? <laughs> Normal mezun olduğunu düşünenlerden değilim, açık söyleyeyim yani. Normal mezun olduğunu düşünenler değilim. Bir gün bölük de sınav olmuş ilkokulda. Demek ki sen de benim yaşımdasın bir gün. Daha sonra kaldırılmış her şey. <laughs> Diyor ki o da özellerde parayla yapılıyor. Sen paradan haber ver. Buket Hanım Ersan Şen'den fazla kazanacak ama bence Buket Hanım bu saatten sonra avukatlık yapabileceğini düşünmüyorum. E, mutlaka meslekle ilgili farklı e, barodan da uzaklaştırma cezaları alınacağı, alacağını düşünenlerdenim. Aynı zamanda Adalet Bakanlığı tarafından da ve e, bir başka boyutuyla da o artık bu saatten sonra evet çok ünlü oldu. Yani asla şey kalmaz, parasız kalmaz, onu söyleyelim yani. Kesinlikle kalmaz. <laughs> Ali harikasın Ali Ay. Bu kıyafetle açamayacağı kapı, fethedemeyeceği kale yoktur. Hele Türkiye'de. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Can diyor ki resimlere resim deme, onlar fotoğraf. <laughs> Avukatmış ama ben çok açık net söylüyorum. O fotoğrafı çeken savcı değilse hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey. Bakalım başka bir şey var mı? Of. Ne diyor Adem? Klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmıştır. Psikoloji uzmanlık alanlarından biri demiş. Arkadaşlar sertifikalarına baktım. Sertifikalarına baktım. Hikaye. Hikaye. Çok net söylüyorum. Hikaye. Bastır parayı al sertifika. Ee, beş on tane kendi sayfasında sertifikası var. O sertifikalar çok net bir şekilde söylüyorum. Hikaye yani. O sertifikalar alınsa ne olur, alınmasa ne olur yani.